Bir istikbal vaat eden, ülkemizin e, gelişmesine, yükselmesine, yücelmesine katkı sağlayacağına inandığımız bir siyasi hareketin içerisinde bulunmaktan da büyük bir onur ve mutluluk duyduk. İnanmasak bu işe girmezdik. İnandık ve girdik.
Genel Başkan'la e, bu süreçte DEVA Partisi Genel Başkanı Sayın Ali Babacan'la bu süreçte e, çoğu kez istişareleriniz olduğuna ben hani dahil olmadan önce e, birçok kez istişarede bulundunuz zannediyorsam.
Evet.
E, bu süreçte ne düşündünüz? Neyi düşündünüz? E, bekleme kararı ya da değerlendirme kararını kendi iç muhakemenizde değerlendirerek e, o süreçte neleri düşündünüz? Yani DEVA Partisi özelinde soruyorum.
Vallahi ben ilk görüşmemi üç Mart günü yaptım Sayın Genel Başkanımızla. dokuz Mart günü parti kuruldu. Ee, e, parti yöneticilerimiz tarafından e, iki Mart günü ben davet edildim e, ve üç Mart günü görüşme yaptık ve o görüşmede Sayın Genel Başkanımızla uzun süren bir görüşme yaptık.
Evet efendim.
Tabii kafamızda bazı sorular vardı. O soruların netleşmesi gerekiyordu. Onları netleştirdi ve e, yani uzun süren bir görüşme e, akabinde e, kafamızdaki sorulara cevap bulabildik ve e, bu yola çıktık. E, dediğiniz gibi en son katılanlardan bir tanesiyim. E, katılma tarihimde işte üç Mart tarihinde Genel Başkanımızla yaptığım bu görüşme sonucunda kararımı vermiş oldum. Kararımı verirken de hiç kimseyle bunu paylaşmadım. Ailem dahil hiç kimseyle bu konuyu oturup konuşmadım. E, dokuz Mart günü de zaten partimizin resmi kuruluşu gerçekleşmişti. Ve e, Bismillah diyerek yola çıkmış olduk.
Bu süreçte efendim başka siyasi partilerden bir teklif ya da yaklaşım aldınız mı? Ya da beraber çalışma arzusunda olan bir siyasi yaklaşım var mıydı size?
E, şimdi tabii e, o konulara aslında girmesek daha iyi olur. Elbette bazı e, görüşmeler arzusunda olan, bazı görüşmeler arzusunda olan arkadaşlarımız oldu.
Yok, açık bir şekilde heh.
Şimdi olmadı desek onları da üzmüş oluruz. Ama ben çok büyük bir sükûte hayale uğramıştım. Çünkü AK Parti e, bir büyük e, umudu yeşertmek için yola çıkmış olan bir partiydi ve biz o partiyle beraber Türkiye'ye e, değil sadece tüm dünyaya, dünyanın mazlum ve mağdur milletlerine hizmet etmek için böyle bir gayeyi omuzlayarak yola çıkmıştık. E, doğrusunu söylemek gerekirse ilk yıllarda çok büyük hizmetler verdik. Bunu inkar e, etme nankörlüğünü ortaya koyamayız. Hakikaten yani benim düşüncelerime göre belki de on on iki sene çok güzel hizmetler verildi bu ülkede. Gerek demokratikleşme alanında, gerekse Partinin kuruluş ilkelerinin olmazsa olmazları noktasında, işte Avrupa Birliği e, yolunda ilerleme noktasında, insan hakları, adalet, özgürlükler e, kavramlarının yerleştirilmesi ve pekiştirilmesi noktasında, Türkiye'de iç barışın ve iç huzurun sağlanabilmesi noktasında, gerek Alevi çalıştaylarının e, yapılması ve gerekse çözüm süreci e, başlığı altında işte Kürt sorununun çözümü noktasında atılan çok samimi ve olumlu adımlar bu ülke için çok ciddi kazanımlardı. Ee, ama sonradan maalesef e, öyle bir noktaya geldi ki AK Parti hiç beklenmedik ve hiç tahmin edilmedik bir yöne doğru evrilmeye başladı. Ee, AK Parti'den sadece Türkiye'de yaşayan insanlar e, ciddi bir şekilde e, bir beklenti içerisine girmemişlerdi, bir e, umut beslememişlerdi. Aynı zamanda Türkiye dışında da dünyanın birçok bölgesindeki mazlum milletler, hakları yenen milletler, acaba Türkiye'de bir model yönetim anlayışı ortaya konabilir mi? Bir Müslüman demokrat ülke olarak öyle bir yönetim anlayışı ortaya konsun ki biz de onu örnek alalım ve biz de onu e, kendi ülkelerimizde yönetim anlayışlarımıza e, örnek teşkil ettirelim noktasında çok büyük bir beklenti vardı. Bu gerek İslam dünyası içerisindeki belli başlı bazı ülkelerde bu beklenti vardı. Sadece İslam ülkeleri içerisinde değil, İslam dünyası dışında da e, birçok e, ülkede e, hem e, Müslüman ve hem de demokrasiyi benimsemiş olan bir Müslüman devlet olarak e, böyle bir model yönetim anlayışını eğer Türkiye tam anlamıyla kamil manada e, sistematik bir şekilde oturtabildiği noktada dünyaya çok güzel bir şekilde örnek olacaktı. Bizler de o zaman AK Parti'nin kurucuları olarak ve AK Parti'de siyaset yapan insanlar olarak en büyük hayalimiz buydu. Ee, sadece Türkiye içerisinde, ülke içerisinde kalkınmayı bir tarafa bırakın, aynı zamanda dünyaya da örnek bir yönetim modeli ortaya koymayı düşünüyorduk biz. Yani o zaman tabii Genel Başkanımız, Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan Bey, dünyanın neresine giderse gitsin her gittiği yerde bir Türkiye modelini anlatıyordu. Ee, hem laikliği benimsemiş, hem demokrasiyi benimsemiş, tüm kurum ve kurullarıyla beraber demokrasiyi içselleştirmiş bir Müslüman Türkiye modelinin dünyaya örnek olabileceğini söylüyordu ve biz de bundan çok büyük gurur duyuyorduk. Bu hedefe, bu ideale doğru koşmanın heyecanı içerisindeydik. Ama öyle bir noktaya geldi ki işler, öyle bir e, evrilme aşamasına geldi ki maalesef bütün bu seyri sefer, bütün bu e, yola çıktığımız, yola çıkarken adeta ahitleştiğimiz bütün bu ilkeler, e, ortak akıl ve istişare e, merkezli bütün bu ilkeler tek tek terk edildi ve e, adeta yola çıkılırken e, o samimi, o gayretli, o e, beklentisiz insanlar bir bir terk edildi ve tamamen e, Yani her doğruya ve yanlışa kafa sallayan, tırnak içinde söylüyorum, insanlarla bir kadro oluşturulmaya çalışıldı. Ben çok daha açık konuşmak gerekirse Sayın e, Recep Tayyip Erdoğan'a, o zamanki işte genel başkanımıza e, ağza alınmayacak hakaretleri yapan, ağza alınmayacak e, ithamlarda bulunan e, siyasilere karşı Rize'nin köylerini köy köy dolaştım, mahalle mahalle dolaştım ve cevap vermiştim. iki bin yedi seçimlerini özellikle söylemek istiyorum. Milletvekili adayıydım o zaman üçüncü sıradan.
Evet.
Kazanamamıştık gerçi. Karşımızda rahmetli Mesut Yılmaz vardı. Ee, Tayyip Bey'in şahsında AK Parti'ye ağza alınmayacak en galiz e, ifadeleri kullanan insanlara karşı büyük bir mücadele örneği ortaya koyarak Rize'nin üç yüz elli üç tane köyünü, iki yüz on tane mahallesini dolaşarak cevap vermiştim ben. Ama şimdi geldiğimiz noktada bakıyoruz ki o zaman e, AK Parti'nin şahsında, e, özür, özür diliyorum, Recep Tayyip Erdoğan'ın şahsında AK Parti'ye bütün bu salvoları yapan, bütün bu hakaretleri yapan insanlar şu anda AK Parti'nin en kurmay ekibini oluşturan e, isimler arasında yer alıyor. Hükümette bunlardan var. Genel merkez yönetiminde partinin üst sıralarında bu yöneticiler var. Bakıyorsunuz külliyenin yönetiminde, külliyenin yöneticiler arasında bu isimler var. Tabii inanılır gibi değil. Yani kabul edilebilir gibi değil. Bu aynı zamanda büyük bir ilkesizliğin de çok ciddi bir alametidir. Bir parti ilkeleriyle beraber ayakta kalmalı. İlkeleriyle beraber omurgasını e, dik tutmalı ve ilkeleriyle beraber hayatiyetini sürdürmelidir. E, eskilerin deyimiyle rahmetli işte Süleyman Demirel'in e, bir meşhur sözü vardı. Dün dündür, bugün bugündür ifadesini eğer kendimize ilke olarak edineceksek o zaman e, siyasette ilkeli bir duruştan bahsetmemiz mümkün değil. O her dönemin partisi, her dönemin siyasal anlayışı olarak siz siyasi tarihe geçmiş olursunuz. Halbuki amaç ille de siyaseten efendim e, iktidarda kalmak ve iktidara kalabilmenin her türlü altyapısı oluşturmak değil. Şurada e, Ankara'nın mezarlıklarında en yakınımızda Karşıyaka Mezarlığı var. Karşıyaka Mezarlığı'ndaki mezarlıklar kendilerini vazgeçilmez sanan insanlarla doludur. Onlar da hayattayken biz varsak bu dünya vardır, biz yoksak bu dünya batıp gidecektir anlayışındaydılar. Ama ölüp gittiler, dünya hala ayakta. Demek ki ilkeleriyle beraber yaşayan, ilkelerinden taviz vermeyen insanlar ve siyasal oluşumlar, ki siyasal oluşumlar insanlar sayesinde varlıklarını sürdürürler. Yoksa soyut varlıklardır. Ee, insanlarla beraber somutlaşırlar e, siyasal oluşumlar. Belli bir ilkeler düzeni içerisinde hayatlarını sürdürmek durumundadırlar. İşte AK Parti'de maalesef biz bu hayal kırıklıklarını yaşadık ve artık biz bu ilkesizliğin e, bizim e, nezdimizde artık çok daha fazla sürdürülemeyeceğini gördük ve yollarımızı ayırdık. E, Biz ilkelerimizle beraber yaşayan insanlarız. Partiyi değiştirmeme adına insan ilkelerini satmamalı, ilkelerinden vazgeçmemeli. Ee, ama ilkelerinden taviz vermeme adına partilerini değiştirebilir. Çünkü partiler birer araçtır, hizmet aracıdır. Esas gaye, esas amaç ilkelerdir. Biz böyle inanıyoruz.
Asıl olan milletin bekası zannedersem efendim.
Tabii, tabii. Yani burada netice olarak şunu söyleyebilirim. Bir umut köreltildi. Yani AK Parti'nin e, ateşlemiş olduğu, AK Parti'nin gönüllerde harlamış olduğu o bir büyük umut maalesef köreldi şu anda. Ve yazık oldu. Sadece Türkiye'deki insanların e, gönlündeki bu harlama sadece sönmedi. Aynı zamanda dediğim gibi dış dünyada Türkiye'ye umut bağlayan, bir model yönetim anlayışını Türkiye'de görmek isteyen birçok ulus, birçok millette maalesef bu umudunu yitirmiş oldu. Ve böyle bir umut topyekün, deyim yerindeyse evrensel bir anlamda e, köreltildi. Çok yazık oldu, çok e, e, heder oldu maalesef bu umutlar. Şimdi biz inşallah yeniden yola çıktık. Bu e, köreltilen umutların tekrar yeşertilmesi, e, tekrar neşv-ü nema bulması, tekrar canlandırılması için büyük bir gayret ortaya koyuyoruz. Bunu yaparken de tabii çok zor ve meşakkatli bir yola girdik. seksen dört milyonun tamamını kucaklamayı, seksen dört milyonun e, müşterek duygularını ön plana çıkararak, elbette ki e, tamamının her türlü duygu ve düşüncesini temsil etmeniz mümkün değil.